Sevgili izleyenler, T V yüz başından beri bu süreci aydınlatmaya çalışıyor. Ekibimiz hala Suriye'de, Şam'da, Suriye'nin çeşitli noktalarında haber nöbetine devam ediyor. Emeklerine binlerce kez teşekkür ettikten sonra yine T V yüze özel bilgiler paylaşacağız sizlerle. Yalnızca bu ekranlardan ulaşabileceğiniz bir haber olacak. Suriye'deki yeni yönetimin lideri Ahmet Eşşara'ya bağlı H T Ş güçleri ilk kez T V yüze konuştu. Peki H T Ş'ye nasıl katıldı bu insanlar? Maaş alıyorlar mı? T V yüz muhabiri Sertaç Murat Koç ve kameraman Erbay Yılmaz özenle bir haber hazırladı. Bu sorulara cevap buldu. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Üstünüzde kıyafetler, hepiniz tek tip giyindiniz. Evet. Özel kuvvetlersiniz.
Evet.
Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinde önemli rol oynadılar. Şimdi de başkent Şam'da Başkanlık Sarayını koruyorlar.
Şimdi bizim tarafımızda yüz elli kişi falan.
Ya bu sarayı yüz elli kişi de koruyorsunuz.
Evet.
Rejimin yıkılmasının ardından Suriye'de geçici hükümet kuruldu. Yeni yönetimin lideri Ahmet Eşşara. Ahmet Eşşara şu anda devrik lider Esad'ın başkanlık sarayını kullanıyor. Sarayın etrafında güvenlik önlemleri en üst düzeyde. H T Ş Özel Kuvvetler askerleri yedi yirmi dört nöbet tutuyor.
Humus'a da gittik, Hama'ya da gittik. Ondan sonra Şam'a geldik.
Başkanlık sarayını koruyan H T Ş askerleri T V yüze konuştu. Nasıl seçildiklerini anlattılar.
Girmeden önce seçtiler. Önce dediler namaz kılacaksın. Sonra spor yapacaksın. Kur'an okumayı öğrettiler.
Silahlı eğitimden de geçtiniz.
Evet, evet. Silahlı eğitim tabii geçtik yani.
H T Ş'liler her türlü imkanlardan yararlanıyor.
Maaş alıyoruz.
Sağlıyor, yemeğinizi veriyor.
Her şey var abi. Yatacak yerimiz, e, yemeğimiz, hepsi var yani.
Rejimin hiçbir direniş göstermeden başkent Şam'ı muhaliflere teslim etmesi çok konuşulmuştu. H T Ş'liler de bu durum karşısında şaşkındı.
Karşınızda Esad askerini gördüğünüzde yani zorlu çatışmalara girdiniz mi?
Pek olmadı.
Bundan Pazarlardan kaçıyorlar.
Yani hep kaçış diyelim.
Kaçtılar. Evet.